Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere peçete koleksiyonumu tanıtacağız. Böyle bir kutunun içinde. Şimdi bu doğum günler için çok güzel bir peçete koleksiyonu. Ee, bunlarla ahşap boyada, tepside kullanabilirsiniz. Böyle bir şey. Ee, şöyle çok güzel. Bunun yine değişik bir modeli de var. Göstereceğim. Şöyle arkadaşlar. Bakın bu da çok değişik bir şey. Şöyle arkasında da var. Değişik. Ee, böyle. Şöyle şu da güzel değişik çiçekli. Bu da güzel bir çiçekli. Ee, bu da güzel arkadaşlar böyle. Böğürtlen mi ne var arkadaşlar bilmiyorum. Bak bu da çok güzel arkadaşlar. Ee, arkadaşlar hemen size en... Ha arkadaşlar bu benim e, aşkım neredeyse, yani çok seviyorum. İşte böyle klasik peçeteler var. Göstereyim şöyle arkadaşım. Ay arkadaşım diyorum pardon. Arkadaşlar şöyle bakın şöyle aralarda var güzeller. İşte öyle. Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. E, alt yorumlara istediğiniz e, şeylerim şey pardon videoları yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.